Ne yapayım? Sileyim mi? Ne yapayım?
Yok canım.
Ha, onlar Gördüm gördüm.
Bak ölçülmüş gibi mesela şöyle.
Koydum ya.
Şöyle alanımızı şey yapalım.
Hı hı. Şöyle mi?
Hı hı.
Gel.
Ama biz geldiğimizde bir buçuk yıl önceydi.
Bugün daha şey mi?
Tamam, böyle gidersin.
Yazıları da koymuş.
Hmm. Evet.
Bu şey ya hocam, yağmur defteriydi ya. Kalem kaygan kalem.
Yani hocama dedim Polatlı'nın Ankara'da bir e,
Direkt müzeye başvurabiliyor.
şey mesela adamın yaptığı aynı şekilde yapıyor. İyi.
Ot temizliğine gelir belediye otları temizler. Ondan sonra
Normalde zaten şurada yapacağı bir şey yok. Zaten buraya
Şey yapacağız ya, çekim yapacağız ya.
Drone da görünür hocam ya.
Bak buraya orman yolu.
Ama güzelim odamıza yakışır.
Bu orman yolu.
Yapalım ilk önce.
Aynen öyle.
Ya bunun şeyini hızlandırmalıyız.
Ağaçlar falan kesinlikle burası.
Bizim mozaikler hakikaten merdivenleri duruyor, sarnıçları duruyor.
Yani, yani işte orada
Bu kadar aşağı düşmemişti. Yani orada da bir şeyler yapıyorlar. Buralarda da devam ediyorlar muhtemelen. Heh, mesela. İşte kemik.
Hadi bakayım.
Bacak kemiği bak.
Bacak.
Hmm.
Parmak kemiği. Yani insan kemiği parmak. O da burada. Yaklaşık üç senedir, bu sene üçüncü sezonumuz, yüzey araştırmasına devam ediyoruz. İnebolu Bozkurt Abana'da başladık. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle, yine yerel yönetimlerin de desteğiyle İnebolu, Bozkurt ve Abana ilçelerinde arkeolojik varlık, kültürel varlık, bunların envanterini yapmak aslına bakarsanız. Eski dönemlerde yaşamış olan kısacası insanlara ait kalıntıları, herhangi bir yapı olabilir, bir buluntu grubu olabilir. Bunları aslına bakarsanız kayıt altına almak. Sonrasında tabii ki bu yaptığımız çalışmalar neticesinde bölgenin turizme açılması da hedefleniyor ve belli noktalar, belli gezi rotaları ya da destinasyon noktalarını belirlemek amacıyla da İnebolu'nun ve Kastamonu'nun doğal olarak tarihsel süreci hakkında bir veri elde etmek amacımız. Küçük bir ekiple bütün köyleri adım adım gezerek, köylerdeki muhtarlarla görüşerek, yine oradaki yaşlı olan insanlarla görüşerek o köylerde herhangi bir kültür varlığı, arkeolojik varlık var mı? Yine adım adım da yürüyerek bu arada, gerekirse bazı durumlarda ormanın içine girerek, birazcık da zor şartlarda, coğrafya, bu coğrafya tabii zor, zor şartlarda bu yüzey araştırmasını devam ettiriyoruz. E, güzel veriler elde ettik. İlçe merkezinde devşirme bazı e, taşlarla karşılaştık. Mimari parçalar diyoruz biz bunlara. E, şu anda görünen Helenistik döneme kadar, yani aşağı yukarı günümüzden iki bin iki yüz yıl öncesine kadar e, bir e, seramik verimiz var. E, çanak çömlek parçası, kırık parçaları da diyebiliriz bunlara. E, bunun dışında yine Roma dönemini işaret eden e, bazı mimari e, bloklar, parçalar bulduk. E, bunun dışında yine mezar, e, nekropol bulduk İnebolu'da. Tescilini de yaptırdık. Orada da yine bir kurtarma kazısı, çevre düzenlemesi çalışmaları ileride yapmayı hedefliyoruz, planlıyoruz. Bütün yerel halkın da bildiği Geliş Tepesi'ndeki manastır, yine tarihi dönemlere ait olan bazı yapı grupları, bunların hepsinin envanter kaydını oluşturuyoruz. Daha sonrasında bunu bir kitaba dönüştürmek istiyoruz. E, amacımız dediğim gibi İnebolu'nun, Kastamonu'nun e, kültürel tarihini ortaya çıkarmak ve e, bulunan tüm bulgularla, e, buluntularla bu kültürel tarihi belgelemek aslına bakarsanız. E, bir iki artı bir yıl daha devam etme durumumuz var çalışmamıza. E, önümüzdeki sezon Bozkurt ve Abana'da da yine çalışmalarımıza başlayacağız. E, bu sezon en azından İnebolu'daki çalışmalarımızı tamamlamayı hedefliyoruz. Oda mezarlar bulduk.
E, zaten e, bu bölgenin e, coğrafyasına, ölü gömme geleneklerine de uygun olan e, bir mezar tipi. E, onların da dediğim gibi çevre düzenlemesi, temizlik çalışmaları, kurtarma kazısı yapmayı hedefliyoruz. E, Arkeoloji Müzesi ile birlikte tabii ki e, onların başkanlığında. E, bunlar hepsi planlamalar dahilinde. E, umarım hayata geçirebiliriz. Tabii ki bu alanları korumayı da istiyoruz aynı zamanda. Kastamonu aslına bakarsanız tarihsel süreç içerisinde çok önemli kentlerimizden, şehirlerimizden biri. Türkiye'nin biliyorsunuz arkeolojik olarak potansiyeli çok fazla. Hemen hemen her şehirde zaten tarihsel süreci işaret eden veriler var, yapılaşmalar var. Ee, biz de ilk Kastamonu'da çalışmaya başlayacağımız zaman e, kıyı kesiminde özellikle antik dönemde de bu bölgeler ticaret açısından aktif olduğu için kıyı bölgesindeki ilçeleri ilk etapta e, seçtik. E, İnebolu ve Bozkurt-Abana'da çalışma, yüzey araştırması çalışmasındaki çalışma dönemine uygun e, olan ilçelerdi. Tabii daha sonrasında diğer ilçelerde de çalışmaları e, yürütmeyi planlıyoruz ama e, yüzey araştırması kapsamında her sezon on on beş günlük bir süreçte çalışıldığı için bütün ilçeleri tabii bitirmemiz e, söz konusu olmadığı için ilk etapta e, İnebolu, Bozkurt ve Abana ile başlamak istedik. E, dediğim gibi antik dönemde de bu bölgenin e, önemi var. E, ticaret e, rotası üzerinde, ticaret yolları üzerinde olduğu için. E, onun için ilk etapta buranın e, ticaret potansiyelini ve bağlantı kurduğu e, bölgeleri, yerleşimleri, kentleri ve burada yaşayan toplulukları ortaya çıkarmak istedik aslında tarihsel süreç içerisinde. E, ama bölgeye baktığımızda Paflagonya'nın kentlerinden bir tanesidir Kastamonu. E, çok eskiden Paleolitik dönemden beri bir yerleşim olduğunu biliyoruz biz bu coğrafyada. E, henüz Paleolitik döneme işaret edebilecek bir veriyle tabii karşılaşmadık ama e, asıl ticaretin de aktif olduğu, kentlerin e, büyüdüğü, işte Pompeipolis de var yakınımızda biliyorsunuz Taşköprü'de. E, Roma döneminde e, ve öncesine ait verilerimiz var. Onun için e, bölge her dönemde önemliymiş zaten. E, sonrası da günümüze yakın dönemlerde de biliyorsunuz önemi var İnebolu'nun. E, bütün o verileri toplayarak, birleştirerek aslında İnebolu'nun e, önemini de daha vurgulamak istiyoruz e, yaptığımız çalışmalarla.